Herkese merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda arkadaşlar altmış sekiz bin kupadan yetmiş bin kupaya kasıyoruz. Sonunda yetmiş bin kupalara kadar geldik. Zaten son yüz bin kupaya otuz bin kupa kaldı. Ve arkadaşlar bu videoda da üç dört tane falan karakter açtık. Efsanevi, destansı ve gizemli olaraktan ve sonuncu destansıyı da bu videoda açmış olduk. Ve destansların da hepsini elimizde bulunduruyoruz şu anda. Ve arkadaşlar şu anda ekranda Instagram hesabım da gözüküyor. Takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Ve bu videoyu da arkadaşlar sizlerden yedi yüz beğeni bekliyorum. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan iyi seyirler, iyi eğlenceler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? yetmiş bin kupaya kasacağız altmış sekiz bin kupadan. Yani her zamanki gibi klasikleşti artık. Artı iki bin kupa kasacağız bu videoda da. Ve burada görmüş olduğunuz üzere dört tane sıfır kupalı karakterimiz var. Gale, Trunk, Sprout ve Otis. Bunları da bu videoda beş yüz kupa yaparaktan iki bin kupa kasmış olacağız. Ve yetmiş bin kupa olduğumuzda da bir efsanevi Star Hediyesi açacağız arkadaşlar. Pardon, hiper şarjmış. Abi hiç sevmiyorum bu hiper şarjları. Ve arkadaşlar bu videonun ortasında bu efsanevi yeni savaşçı Draco'yu da satın alacağız iki yüz yetmiş T L'ye. Yani bu videoda dolu dolu olacak. Bu arada Draco'yu satın aldıktan sonra buradan destansı ve yeni bir gizemli savaşçı da açmış olacağız. Yani bu video harbi diyorum dolu dolu bir video olacak. Yani yeni yeni karakterler de açmış olduğumuz üzere yetmiş bin kupadan da bir sonraki videoda yüksek ihtimalle yetmiş iki bin kupaya kasarız. Neyse arkadaşlar o zaman lafı daha da fazla uzatmadan ilk öncelikle Otis savaşçısıyla başlayalım derken bu arada burada da iki tane kayıtlarda ödülümüz varmış. Grom'la elli maç kazan ve yirmi maç kazandan. Bakalım bunlardan ne verecek? İlkinden Ender verdi. İkincisinden ne verecek? Bakalım hızlı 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 açıyorum. İkincisinden de Ender verdi abi, bu ne? Neyse o zaman lafı daha da fazla uzatmadan Gale'la mı başlayalım, Otis'le mi başlayalım? Otis'le başlayalım ya. Zaten en sonlarda bu kostümün adı neydi? Paslı Otis kostümünü çıkartmıştık. Çok güzel. O zaman hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere Otis savaşımızı iki yüz doksan sekiz kupaya kadar getirdik ve altı kazanma serimiz var. Hızlı bir şekilde üç yüz kupa Otis için son maça geçiyoruz. Vallahi arkadaşlar artık yetmiş bin kupa olmak üzereyiz gerçekten. Yani bunun üzerine de yetmiş bin kupa üzerine de yedi yüz beğeni bence atarsınız. Ve arkadaşlar bu videoda da sadece düşük kupalı karakterleri kasacağız. Ve yüksek ihtimalle seksen bin kupaya kadar da ortalama yük-, düşük kupalı karakterleri kasacağız ama arkadaşlar seksen bin kupadan sonra her videomuzda mecburen artık bütün full karakterleri bin kupaya kasmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve bu arada buradaki Fang'i de tertemiz bir şekilde kestik. İlk altıya girdik ve ultimizin de yarısından fazlası doldu şu anda. Hatta bir kişi daha kesildi. İlk beşe girdik. Ve şurada da bir Crow mu var? Aynen Crow var. Bu arada arkadaşlar Otis gerçekten çok güçlü bir karakter. Şu anda buradaki Crow'u da sıkıştırdık arkadaşlar. Yani elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Yani karakterleri elemeye çalışıyorum arkadaşlar olabildiğince. Kardeşim kessene şunu ya. Yani niye kesmiyorlar birbirlerini anlamıyorum ama. İlla diyor ki gel diyor Maho abi diyor beni kes diyor yani.
Ne oldu yani sen şimdi Crow'u yani seni korumuş mu oldu? Arkadaşlar gerçekten böyle yapmayın. Tamam teaming yapın ama arkadaşlar cıvkını çıkartmayın. Yani adam var ya vatan savunur gibi dostunu savunmaya çalışıyor. Yani iki dakika sonra belki kendisi diğeri kesecek yani onu. Ve bunu çok yaşadım arkadaşlar. Yüzlerce kez yaşadım. Arkadaşlar çok da önemsemeyin yani. Maç zaten iki dakikalık. iki dakika sonra şu gördüğünüz adamların hiçbirini bir daha görmeyeceksiniz. Ve bu arada buradaki Max de bize artistik yapmaya çalıştı ama yüksek ihtimalle onun da eceli bizim elimizden olacak ve bizim elimizden oldu. Ve şuradaki Crow'u da kesersek şov yapmış oluruz yani arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Tabii ki biraz dikkatli oynamamız gerekiyor sadece. Şuradan bir tane aksesuarımızı bıraksak, şuradan biraz sıkıştırmaya çalışsak, ultimizi alsak bizim için çok daha iyi olabilir. Abi çünkü ulti Otis için her şey yani. Hatta şu an arkadaşlar ultimizi aldık. İçimize kadar da yaklaşmışken şuradan basalım ultiyi de ve tertemiz bir şekilde şovumuzu yaparaktan birinci de olduk ve üç yüz kupanın üzerine de arkadaşlar Otis savaşçısını çıkarttık. Hatta bakalım kaç kupaya çıkartmışız. üç yüz on üç kupada Otis savaşçısı yapmış olduk arkadaşlar. Ve şimdi çok hızlı bir şekilde beş yüz kupaya kasmaya başlayalım Otis savaşçısını. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere toplam kupamız altmış sekiz bin beş yüz ve Otis savaşçımız dört yüz doksan dört ve üçte kazanma serimiz var. Hızlı bir şekilde beş yüz kupa Otis için son maça geçiyoruz. Ve kasacağımız dört tane karakterin ilkini arkadaşlar beş yüz kupa yapıyoruz ve şu anda internetimiz de kasıyor. İnşallah ölmemişizdir derken öldük zaten. Abi şaka gibi ya. Yapacak bir şey yok, tekrardan gireceğiz maça ve ikinci olmamız gerekiyor bu sefer. Vallahi arkadaşlar videoya girdiğimizdeki bütün talihsizlikler bizi buluyor derken bu arada şaka yapmıyordum. Gerçekten de öyle. Ve şu anda peşimizde bir Edgar var. Şurada da bir Mortis var. Edgar aksesuarına basmamış olsaydı biraz orada kendi kendime direnmeye çalışırdım ama riske atmaya gerek yok. Çünkü ilk dörde, ilk ikiye girmemiz gerekiyor. Yani ilk dörde girmemiz gerekiyor olsaydı yine bir türlü riske atabilirdim ama ilk iki demek biraz daha garantici oyun kurmak demek. Ve zaten şu anda iki kişi de elendi. Üçüncü yükümüzü de almak üzereyiz ve üçüncü yükümüzü de aldık ve bir kişi daha elendi. Ve şu anda beş kişinin daha elenmesine ihtiyacımız var. Yavaş yavaş arkadaşlar bir yerden oynamaya başlayalım ama şurada birileri falan var mı? Bilmiyorum, o yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor. Hafif de bir internetimiz kasıyor arkadaşlar şu anda. İnternetin kasması o kadar çok canımı sıkıyor ki. Yani harbi diyorum, internetin kasması çok geriyor arkadaşlar beni. Yani sizlerde de böyle oluyor mu bilmiyorum ama. Yani durduk yere niye internet kasar ki? Neyse oyunumuza çok hızlı bir şekilde devam edelim. Şurada birisi var. Emz'miş. Bu arada Emz'i rahatlıkla kesebiliriz. Aşağı tarafa kaçtı zaten Emz. Ama on bir seviye galiba, canından falan da anlaşılacağı üzere. Ve şu anda bir kişi daha elendi. İlk beşe girdik. Yani bu saatten sonra daha da eksi yemeyiz arkadaşlar. Kazanma serimiz de zaten bir önceki maçta gitti. Yani ona yanıyorum arkadaşlar ben ve arkamızdan da bir Mortis geliyor. Ultimiz olmuş olsa Mortis'ten de korkmayacağım ama şuradaki Emz biraz beni geriyor. Çok yani gereksiz atak oynuyor adam. Ve şu anda buradaki Mortis'e de bayağı bir bu arada saldırdık. Kesmek üzereydik. Ve oradaki Edgar kesti Mortis'i de. Şu anda Emz de buradan çıktı, şuraya geçti. Biz de buraya geçelim. Ultimiz var burada, bir Dynamike'ın olması bizim için çok kötü oldu bu arada. Abi nereye gitsek istemediğimiz bir karaktere denk geliyoruz ya. Yani bütün şanssızlıklar, bahtsızlıklar da bizi buluyor. Emz'i şuradan bu arada biz de sıkıştırabiliriz. Dynamike de sıkıştırıyor zaten.
At kardeşim artık şu at ultiyi. Ve sonunda Emz de kesildi. Ve şu anda şuradaki Dynamike kesildi kesildi arkadaşlar. Bu arada o Dynamike'ı ultimizle beraber aldık. Ve birinci olma ihtimalimiz var mı? Bir ihtimal arkadaşlar. Biraz zorlayacağım arkadaşlar birinci olmayı. Zaten sizleri eğlendirebilmek için derken bu arada buradaki Edgar ne yapıyor? Anlamış değilim. Dur dur dur. Yok, olmadı. Bizim salaklığımıza bu arada birinci olamadık. Neyse biz sonuç olarak hedefimize ulaştık. beş yüz kupa Otis savaşçısını yaptık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çıkış diyoruz. Ve bu arada dörtte birini yapmış olduk şu anda. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar Gale'la kupa kasmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz ama galiba burada aynen. Kayıtlar seviyesinde Otis ile yirmi maç kazan görevini tamamlamışız. Bakalım bundan ne verecek? Süper Ender'e kadar çıktı ve elli güç puanı verdi. O zaman Gale'de ilk öncelikle üç yüz, sonra da beş yüz kupa yapalım.
üç yüz kupa Gale için son maça geçiyoruz. Yani arkadaşlar her maça geçtiğimizde yani şu zamana kadar yetmişten fazla video ürettim. Ve arkadaşlar özellikle şu dikkatimi çekti. Bütün oyunlarda arkadaşlar yani bütün içerik üreticileri farklı farklı oyunlar oynarken yani diğer oyunlarda en çok da arkadaşlar Minecraft oyununda yani şu an ben örnek veriyorum maçtayım yani. Yani konuşacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yani şimdi ne diyeyim yani örnek veriyorum Piper'ı kesiyoruz. O bize saldırdı, bu bize saldırdı, o bizi ittirdi, bu bizi kaktırdı. Yani artık arkadaşlar aşırı saçma gelmeye başladı. Ne yalan söyleyeyim. Yani örnek veriyorum Minecraft gibi bir oyun oynuyor olsaydık yani şu anda şunu yapacaktık, şu an madene ineceğiz, şu an ev yapacağız, şu an tarım yapacağız, şu an şunu yapacağız, şu an bunu yapacağız gibi konuşmalar yapabilirdik. Yani güzel bir şekilde arkadaşlar yani zaten oyun içerisinde anlatmayı çok seven birisi değilim. Ve bu da benim moralimi çok bozuyor gerçekten arkadaşlar. Sanki bir şeyler beceremiyormuşum, bir şeyler anlatamıyormuşum gibi. Yani bu gerçekten benim kupa kasmaktan daha çok yoruyor arkadaşlar yani bu beni. Yani bilmiyorum yani arkadaşlar ne anlatacağımı falan. Gerçekten hiçbir türlü beceremiyorum bu konuşmayı. Yani diğer oyuncuları yani diğer izleyici yani diğer YouTuber'ları falan izliyorum. Bak yine konuşamıyorum yani. En kolay bir şey söyleyeceğim. Diğer YouTuber'ları izliyorum, lafını bile söyleyemiyorum. Yani arkadaşlar o kadar akıcı bir şekilde konuşuyorlar ki ve oyun içerisinde gerçekten çok bahsedim yapıyorlar. Yani bir de bize baksanız abi. Yani durmadan bir onu mu yapsak, bir bunu mu yapsak, bir şunu yapacağız, bir şunu edeceğiz. Yani yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Harbi diyorum siz de iyi dayanıyorsunuz bana. Vallahi size de helal olsun. Çok teşekkür ederim tekrardan. Ve arkadaşlar on bin aboneye doğru adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Ve üç Kafalar kanalımızda da son olarak bu arada video ikinci videomuzu yayınlamaya iki gün kaldı. Yani cuma günü saat on sekizde videoyu yayınlayacağız. Ve bu arada arkadaşlar ilk videomuzda on beş bin görüntülenmeye geçti o kanalda ve yaklaşık bin sekiz yüz bin yedi yüz falan abonemiz var. Abi gerçekten hiç beklemediğimiz bir şekilde o kanalda tek bir videodan bu kadar aboneyi toplaması ve o videonun o kadar izlenmesi gerçekten bizi çok şaşırttı. Ve hala o kanalda bu arada bilmeyenler varsa en sonki göndermiş olduğum gönderide arkadaşlar o kanalın da linki var. Bu arada arkadaşlar sizler kaç kupasınız ve kaç kupaya, yani şu an mesela örnek veriyorum otuz bin kupasınız. Bu otuz bin kupayı kaç yılda falan yaptınız? Yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Ve şu sıralar yorumlara çok fazla cevap veremiyorum ama bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Bunu da bilin yani.
Ve arkadaşlar şu anda tertemiz bir şekilde birinci olaraktan Gale savaşçımızı üç yüz beş kupaya kadar getirdik ve toplam kupamız altmış sekiz bin sekiz yüz on bir kupaya da geldik. Tek seferde de tekrardan on üç kupa kazandık. Ve şimdi de arkadaşlar üç yüz beş kupadan beş yüz kupaya Gale savaşçısını kasmaya başlıyoruz. beşinci olaraktan şu anda Gale savaşçımız dört yüz doksan dörde kadar getirdik. beş yüz kupa için son maç. Arkadaşlar sizlere söz veriyorum, zaten yorumlar kısmında da şu sıralar tekrardan görmeye başladım. Yani maçın içerisindeyken oyundan bahset, çok fazla can sıkıcı şeyden bahsediyorsun, çok fazla boş konuşuyorsun diye haklısınız. Bir daha da arkadaşlar bunun muhabbetini yapmayacağım. İnşallah yapmam yani. Zaten şurada kaldı son bir, bir ay falan. İnşallah bu bir ayı da tertemiz bir şekilde sizleri eğlendirerek geçiririm. Ondan sonra da arkadaşlar yüksek ihtimal biraz daha Brawl Stars videosu çekerim. Yani arkadaşlar Ranked kasacağım. Yani Ranked'dan da kastım Pro'ya falan kasmayı deneyeceğim. Pro olamayacağım yüksek ihtimalle ama Master olmayı denerim ve Master olabileceğimi de inanıyorum yani. Master o kadar zor değil zaten. Ve arkadaşlar ana hesapla alakalı yeni bir seri çıkartırız. Biraz da ana hesabı oynarız. Yüksek ihtimalle bu yıl bittikten sonra da arkadaşlar simülasyon oyunları, Minecraft oyunları, farklı farklı çeşit çeşit yüzlerce binlerce oyun var zaten arkadaşlar. Hepsini de çekeriz ve daha fazla canlı yayın yapmamıza daha iyi olur. Daha güzel videolar çekmiş oluruz. Daha fazla montaja emek vermiş olurum. Daha enerjik olurum. Zaten şu an var ya arkadaşlar hayatımı sömürüyor şu seri. Yani arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, seriye başladığım iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani şöyle analiz yaptığımız zaman, yani neye göre analiz yapacağız? Arkadaşlar mesela şu anda bu seri sayesinde sekiz bin hatta dokuz bine yaklaşık bir abonemiz var. Yani merak uyandıran bir seri ve bu seriyi başarılı bir şekilde tamamladığımızda çok daha fazla bir kişiye ulaşacağımızı düşünüyorum. Ve çünkü günden güne onu gösteriyor zaten durumlarda. Yani bundan dolayı arkadaşlar iyi ama kötü olma, yani şöyle söyleyeyim, her yan arkadaşlar iyi. Her yeri gerçekten güzel. Hatta bu seri bittiğinde de iyi ki ben bunu yapmışım diyeceğim yani. Ama şu var, şu anda ben bu seri içerisinde olduğum için bunalımda tarzı bir şeydeyim. Yani arkadaşlar gülü seven dikenine katlanır. Sefasını çekmeden cefası olmaz tarzı bir şey vardı. Onu da şimdi unuttum. Boş yapmamak için tam olarak da konuşmak, kesin olarak konuşmak istemiyorum. Yani bakalım arkadaşlar nasıl olacak bilmiyorum ama olacak bir şekilde. Ve bu arada altmış dokuz bin kupaya da çok az kaldı. Galiba bu maçtan sonra altmış dokuz bin kupa oluyoruz. Hadi hayırlısı diyelim ve devam edelim. Karşımızda şu anda altı yüklü bir şey var. Bakalım o mu alacak, biz mi alacağız? Ama yüksek ihtimalle orada kenarda sıkıştı ve biz aldık tertemiz bir şekilde. Çok hatalı oynadı o Shelly. Ve tekrardan birinci olaraktan Gale savaşçımızı da beş yüz dört kupaya kadar çıkarttık ve altmış dokuz bin on kupa olduk. Yani yetmiş bin kupaya kasıyoruz. Yani yarısını şu an tamamladık videonun ve şu an bin kupa daha kasmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde devam edelim. üç yüz kupa Turing için son maça geçiyoruz. Ve arkadaşlar bununla beraber de toplamda altmış dokuz bin üç yüz kupa olmak üzereyiz ve şu anda tertemiz bir şekilde iki yük alaraktan başlıyoruz. Ve bu arada arkadaşlar bu altımızdaki çamur sayesinde de çok güzel bir şekilde hem hasarımız artıyor hem hızımız artıyor. Bu da çok güzel bir şey.
Ha, yakın temas olması biraz kötü. Ve bu arada bunun ultisi de çok değişik ultilere sahip olan karakterlerden bir tanesi. Ve bakalım bu maç nasıl geçecek. Yani arkadaşlar olabildiğince zaten her maça başladığınızda yük almaya çalışın. Kesebileceğiniz karakterleri çok hızlı bir şekilde kesin. Kesemeyeceğiniz ve kesinlikle ve kesinlikle zorlayacak sizi düşmanlarınız ise teaming yapmaya çalışın. Ve bu arada arkadaşlar sadece iki bölüm çektik Maho Bunu Yapı ve son kez bir kez daha çekmeyi düşünüyorum. O da ne zaman? yüz bin kupa olduktan sonra arkadaşlar. Yani yüz bin kupa olduktan sonra son bir kez daha Maho Bunu Yap serisini çekeceğim ve finali vereceğim. Ve arkadaşlar Maho Bunu Yap serisinden sonra da tekrardan bir oyunla alakalı soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani yüz bin kupa olmam açısından sizlerin düşünceleri falan soruları da vardır yüksek ihtimalle. Yani bakalım, aklımda şu anda bu iki video var arkadaşlar yüz bin kupa olduktan sonra. Ondan sonra da dediğim gibi arkadaşlar belki başka başka içerikler çekeriz hala Brawl Stars ile alakalı ama dediğim gibi hiçbir şey kesin değil. Allah büyük. Yolumuz daha çok uzun arkadaşlar. Dediğim gibi biz daha yolun çok başındayız. Yani siz de arkadaşlar çok fazla kasmayın. İzleyin geçin. Ve şu anda Trunk Savaşçısında üç yüz iki kupaya kadar getirdik ve toplam kupamız altmış dokuz bin üç yüz on iki. Şu anda tek seferde de yüz kırk üç kupa kastık arkadaşlar. Ve şimdi de arkadaşlar Trunk Savaşçısını beş yüze kasacağız. Ardından Sprout Savaşçı ile de finish'i vereceğiz. Hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar şu anda Trunk Savaşçısını beş yüz yaptım. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz dört yüz doksan beşte falan bırakırdım yüksek ihtimalle. beş yüz kupayı maç kaydına alırdım. Ama arkadaşlar şansa bala var ya, dördüncü olduk, artı altı verdi. Kazanma serisiyle beraber sekiz kupayı tam tamına verdi var ya, istemesek yani istesek olmaz. O zaman kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar şu anda toplam kupamız altmış dokuz bin altı yüz kırk dört ve Sprout Savaşçımız da yüz otuz dört. Ve bu arada görmüş olduğunuz üzere Draco'yu açmamız için son olarak on dokuz krediye ihtiyacımız var. Ve zaten yetmiş bin kupa olurken buradaki ödülleri toplarken buradan da o krediyi alacağımız için arkadaşlar, yani ben de Draco'yu buradan satın almak istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu Draco'yu buradan satın alınca iki üç tane daha karakter açmış olacağız. O yüzden hızlı bir şekilde buradaki özel teklifi satın alalım. Evet arkadaşlar satın alımlar teslim edildi. Draco ondan sonra da bonus öğe olarak da altın veriyor. İlk öncelikle galiba aynen Draco savaşçımız geliyor ve bu da on birinci efsanevi savaşçımız oldu. Son zaten bir tane efsanevi savaşçımız kaldı. O da Max savaşçısı ve üç yüz altın verdi. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlar sonuncu destansımız da açılmış oldu. Hank savaşçısı. Ve şimdi de yeniden bir tane bize gizemli savaşçıyı seçmemizi istiyor. Bakalım şimdi hangisini açacağız? Direkt açacağız bu arada. Willow savaşçısını seçiyorum arkadaşlar. Yani belki diğerlerini seçeceğimi düşünmüşsünüzdür ama Willow benim için çok daha iyi. Ve gizemlilerin de arkadaşlar otuz beşte yirmi beşini açtık. Ve haydi diyoruz ve şimdi yeniden bir tane daha gizemli savaşçı seçmemizi istiyor. Ve buradan da arkadaşlar Chuck savaşçısını seçiyorum ve buradan da zaten bin dokuz yüz kredinin dokuz yüz elli altı tanesini tamamlamışız. Ve görmüş olduğunuz üzere yeni üç tane daha savaşçı açtık ve seksen dördüncü savaşçımız olmuş oldu bunlarla beraber. Hatta üçü de burada zaten gözüküyor. Bunlar da şimdilik dursun, zaten bir sonraki videoda da yetmiş binden yetmiş iki bine kasarken bunlar lazım olacak bize. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan ilk öncelikle Sprout'u üç yüz sonra da beş yüz kupaya kasmaya kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere Sprout savaşçısını üç yüz altı kupaya kadar getirdim ve şimdi çıkış yapıyorum. Arkadaşlar gerçekten bu map'te Sprout savaşçısını kasmak çok zor. Ve toplamda altmış dokuz bin sekiz yüz on üç kupaya kadar da geldik ve görmüş olduğunuz üzere map'imiz kıvranan sarmaşıklar.
Arkadaşlar gerçekten burada Sprout'u çok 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 zor kasıyorum ve zorlanıyorum. Ve bundan dolayı arkadaşlar karakter değiştireceğiz. Ve Surge savaşçısını kasmaya karar verdim ve Surge savaşçısıyla da yaklaşık yüz seksen yedi kupa kasacağız ve toplamda altı yüz seksen yedi kupada Surge savaşçımız olmuş olacak. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan son maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Surge savaşçısını altı yüz seksen altı kupaya kadar getirdik ve toplam kupamız altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz totem gibi bir şey oldu bu da. Tek seferde de altmış beş kupa kastık arkadaşlar ve yedi kazanma serimiz var. Şimdi sadece bir kupaya ihtiyacımız olduğundan dolayı, yani şimdi arkadaşlar düşünüyorum bin kupalı bir savaşçı ile girdiğimizde beşinci olduğumuzda artı bir veriyor mu acaba diye. Yani denemekten zarar gelmez. Şimdi herhangi bir savaşçı ile arkadaşlar beşinci olacağız ve bin kupa veriyor mu vermiyor mu? bir kupa yani veriyor mu vermiyor mu onu denemiş olacağız. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan da kayıtlardan dört tane yeni ödülümüz varmış. Trunk, Surge, Sprout, Gale. Bunlardan maç kazandığımız için bize yeni yeni star hediyeleri falan vermek istiyor Supercell. Tabii ki reddedemeyiz bu tarz şeyleri ve oyunum dondu abi, ne oluyor? Yani telefonla kasıyor arkadaşlar artık çünkü saatlerdir oynuyoruz. Gizemliye kadar çıktı, bir anda çıktığı için arkadaşlar bir şey vermiyor. Artık ben bu totemi de çözdüm bu arada. Ve şimdi yetmiş bin kupa için son maça geçiyoruz. Sadece beşinci olmamız gerekiyor. Arkadaşlar yeni maçı buldu ama o kadar çok bekletti ki yüksek ihtimalle öyle böyle yüksek kupalı oyuncular yok yani bu maçta. Gerçekten aşırı zorlanabileceğimiz maçlardan bir tanesindeyiz diye umut ediyorum. Ve kendimiz de bu maçta denemiş olalım. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Hızlı bir şekilde ilk öncelikle etrafı denemek istiyorum ve zaten bu map'in de arkadaşlar en çok sevmediğim özelliklerinden bir tanesi. Yani biliyorsunuz şurada, şurada ve ileride bir çalı var dümdüz. Yani bunun haricinde arkadaşlar ortada çalılar var. Ve bunun haricinde de başka hiçbir şey yok. Yani çok değişik bir map. Ve bütün çalılar birbirine bağlı olduğundan dolayı içeriye girdiğiniz zaman kim var kim yok bilmediğinizden dolayı rahat bir şekilde kesilebiliyorsunuz veya kesebiliyorsunuz. Ve şu anda altı yüklü bir Miko var burada. Vallahi mecbur kaçacağız arkadaşlar çünkü alan geldi. Ve yüksek ihtimalle peşimizde bırakmayacaktır kendisi diye de düşünüyorum. İnşallah şuradaki yüklere gider ve biz de onun yerine konarız diye düşünüyorum. Ve şu anda şuradan da birisi varsa kesmiş olurdu yüksek ihtimalle zaten bizi. O yüzden hızlı bir şekilde buraya gidip saklanmak istiyorum ve inşallah Miko gelmez diyecektim ama geliyor abi, gitsene ya. Sülük gibi yapışıyorlar var ya, adam zaten sekiz yük. Aşağıya kaçayım dedim, burada da Shelly çıktı. Gerçekten bu maç çok aşırı zorlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey deneyeceğim ve taktiğimiz de gerçekten işe yaradı ama hiçbir işe yaramadı. Çünkü adam sekiz yük abi, gitmiyor gitmiyor. Vallahi gitmiyor. altıncı olduk, yapacak hiçbir şey yok. Abi ne yapabilirim ki elimden, yani hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani eksi iki yedik gereksiz yere. Şimdi artı üç almamız gerekiyor. Şimdi altı yüz seksen altı kupadaki Surge savaşçımızda bu sefer beşinci olalım. Galiba artı dört verecek ama inşallah artı dört vermez, artı üç verir. Neyse arkadaşlar bari bu maç beşinci olalım. Ve inşallah artı üç verir. Ve buradan da Dynamike hemen bizi sıkıştırmaya başladı. Abi gerçekten şu videoya girdiğim zaman şu tarz olayları yaşıyorum ya.
Hani Adanalı bir tane çocuk diyor ya, delirdim, fıttırdım, şey yaptım falan filan. Aynı onun gibi oluyorum abi videoya girince. Zaten çok gerginim, saatlerimi günlerimi ayırıyorum abi. Yani bir de videoda gerçekten yani pürüzsüz olmasını istiyorum. Tertemiz bir birincilik istiyorum. Yani çok mu şey istiyorum be. Ve şansımıza da bu maçta hiç kimse ölmüyor. Ve şuradaki Mortis de iki kişi eledi bu arada. Vallahi helal olsun o adama. Burada da bir Mortis varmış. Hızlı bir şekilde buradan bir şeyler yapmaya çalışacağız ama hiçbir şey de yapamayız zaten. beşinci olmamız gerektiğinden dolayı da biz kendimizi boşuna riske atıyoruz. Abi yine bana gerilme perileri gelmeye başladı bak. Evet şu an ilk beşe girdik. Hatta şimdi şansımıza biri daha ölür var ya, istemesek de ölür. Bu arada o aksesuarı kullanmasaydım şu an bitmişti. Ya Muhittin harbi diyorum, kafadan yani kafadan sıkıntılısın sen ya. Yani yemin ediyorum var ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Biraz daha açım arkadaşlar. Ondan dolayı da bu gerginlik olabilir. Kusura bakmayın. yetmiş bin yedi kupa olduk. Ve şimdi bu ödüllerin hepsini topluyoruz. iki yüz güç puanı, iki yüz altın, elli kredi, elli güç puanı, bin altın tekrardan ve yirmi beş ko-, kredi falan filan abi sıkıldım ya. yetmiş gündür aynı şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp duruyorum. Yemin ederim fena bir bunalım bastı arkadaşlar bana. Yani tekrardan söylüyorum, kusura bakmayın. Yani biraz da beni gerçekten anlayışla karşılamanızı düşünüyorum. Zaten şu seri bitsin, Brawl Stars'ı bırakma gibi bir düşüncem var. Harbi diyorum. Yani kesin değil ama bu agresifliğim ile evet. Ve bu arada gitti vere vere de sen diye verdi hiperi. Yemin ediyorum şakasın sen Supercell. Son olarak profilimiz de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Kulübümüze de gelmek isterseniz buradan zaten gerekli bütün bilgiler gözüküyor. O zaman daha da lafı uzatmıyorum. Sizleri de öpücüklüyorum. Hadi Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.